Sayın Barut.
Sayın Başkan, pandemi nedeniyle halk sağlığına yönelik tehdit sürerken iş yerleri kapatılan esnafımız zorda. Günlük geçimini sağlamak için çalışmak zorunda olan yurttaşlarımız perişan halde. Cumhurbaşkanlığı kararıyla kamu çalışanlarından Sağlık ve MİT Başkanlığı hariç altmış yaş ve üzerinde olanlar, kronik hastalığı bulunanlar ile on yaşın altında çocuğu olan kadın personelin idari izinli sayılacağı açıklanmıştı. Ancak bazı kurumlarda bu kapsamda olan emekçilere izin verilmedi. Kronik hastalığı olanları çalıştırmak, okullar uzaktan eğitimdeyken on yaşın altında çocuğu olan kadın personelden işe gelmelerini istemek yanlıştır. Covid on dokuzdan en çok da hayatını kaybedenler kronik hastalığı olanlar. Buna rağmen kanser hastaları, altmış yaş üzeri olanlar, kronik hastalar işe çağrılıyor. Öğretmenler dahil kamu emekçilerinin daha aşılanmadığı gözetildiğinde riskin boyutu ortaya çıkıyor. Yanlışta ısrar etmeyin. Teşekkür ederim.